Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün e, kendi destemizi kendimiz tasarlayacağız. Sesim de umarım daha iyi geliyordur çünkü ben biraz daha iyiyim. Şimdi e, bu seçenekler arasında en mantıklı kartı almamız gerekiyor da yani zaten şu an destenin başındayız yani. Ama en işlevli hangisi olur? Yani oklar olabilir çünkü genelde destelerle daha uyumlu oluyor. Ondan dolayı yani. Ben kendi destemi oluşturmayı da severim bu arada. iki bin yirmide bir kraliyet evi destesi yapmıştım. Ardından C R L takımlıydı. Orada bile kullanıyorlardı. Fişekçili prensli bir deste. Belki o dönem oynayanlar vardır onu. Şimdi ulan bu üçü de hiç gitmez ki. Evrimli okçular nasıl olur? Kalmadı o da. Neyse abi. Alalım bari. <laughs> Şuraya bak. Daha kötü seçenek veremez abi. Neden? Çünkü büyüleri en son aslında koyman gerekiyor da. Şimdi dondurma desen olmaz. Yıldırım biraz daha işlevli. Aha. Gerçi Mega Şövalye destesi çıkar be. Hadi bakalım. Fırın. Fırın da olur. Ee, çok destekleyici kartlar koyduk desteğe de. Şimdi sağlam bir mini tank. Ee, ne olabilir? Balıkçıyla Mega Şövalye iyi bir ikili. Ama Valkür de kendi başına defansı yapıyor. Ve defansı biraz daha güçlendirirsek daha mantıklı olur. Onun dışında bombacı iyi gider Mega Şövalye ile. Şimdi olan atak kartı vermedi bize. Harbiden ha. <laughs> İstediğine göre bir birim seç. Ulan destede atak kartı yok. Dev alalım bari. Destenin saçmalık, yemin ediyorum böyle bir şey olamaz. Gerçi iş yapmayacak bir deste değil ha, öyle söyleyeyim. Mega Şövalye'yi de atak kartı olarak hani kullanabiliriz belki. O yüzden evrimlisini alalım. Rezalet bir deste oldu ama ben iş yapacağına <laughs> ümitliyim diyebilirim. Şimdi kopyaladık, yapıştırdık. Ee, hadi bakalım. Nihai Şampiyon'da oynayacağız. Bu tarz e, challenge videoların devamı için de like atmayı unutmayın. yedi bin like gelirse bir sonraki bölüm gelir. Ben hemen ilk rakibi bulayım. Desteği de taktiksel seçtik diyorum da rakip şimdi bizim desteği görür görmez bize sövmeye başlamasa bari. Bu adam sanki X L'ciydi gibi hatırlıyorum. Daha önceden denk gelmiştik, yok değilmiş. Dev mezarlık olabilir. Bombacı. Atıcıyı görür görmez dev mezarlık aklıma geliyor çünkü. Bu deste kadar no skill bir deste olamaz ve millet de kullanmıyor nedense. Yani baktığın zaman dev mezarlık gerçekten yetenek istemiyor. Çünkü evrimli cadı, kahraman mini pekkalı falan deli dehşet bir şey. Şimdi ben fırını korumak için abi atıcı atamam ya. Valkür'ü sağdan atalım. Ve çok agresif kaçar. Kule takasına girmek hemen mantıklı olur mu bilmiyorum ama atacağın o hasara göz yumdum abi. Yapacak bir şey yok. Onun dışında ne yapacaksın? Bence yıldırım. Bir de oklar atalım. <laughs> Şuraya bak. Elde iksir kalmadı ama en azından çok yemiyoruz. İyi. Fena başlamadık. En azından cadısına karşı yıldırımım var. Onun dışında mezarlığına karşı okçularım var. Bombacım falan var. Aslında iş yapmayacak bir deste değil. Hani defans yönünden bence iş yapabilir de şöyle bir sıkıntı var. E, atak yönünde ben de bir şey yapamayabilirim. De. Kartları ilk önce biriktirmek lazım. Neyse okçular atalım.
Herhalde direkt mezarlıkla konuya girmez diye düşünüyorum. Tamam. Şimdi atıcıyı çıkardığı yönün tersinden benim fırını bırakmam lazım. Yoksa atıcı fırının antisi. O yüzden çıkarmışken tersten oynayayım. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Ee, önden bir devle zorlasak nasıl olur? Harbiden olur ha. Neden? Çünkü mini pekka atacağı için yıldırım zaten çalışır. Hadi bakalım. Abi o fırına karşı atacak gibi duruyor mini Pekka'yı. Evet. Şöyle bir şey yapsam. Ardından özellik yerine bombacıyı attım. Bombacı tek at. Oo. Çok iksir harcadık abi. Mantık güzeldi de adam da fena oynamadı. Ee, bence okları atalım. Dur bakalım. O dev deli dehşet vurur ya abi. Okçular. En azından biraz keselim o oklar atana kadar. Atar mı bilmiyorum ama. Tamam. Oo, sarmaşık mı? Bir tık agresif oynadık, ondan böyle oldu. İt de iyi oynuyormuş yani. Şu an sıralamamız yüksek değil ama fena hamle yapmadı. Dur bakalım. Arkadan mega şövalye. İlk maçtan eğileceğiz gibi duruyor. <laughs> Şimdi sağlam bir atağa kalkacağım. Bombacı. Hatta kule takasına girmek çok mantıklı olmasa da gireceğim abi. Bir yandan Valkür'ü atalım. Ölse o. Devle uzaklaştırırım abi. Alır mısın orayı? Önemli olan o. Alma dev sen. <laughs> Bir tane daha. Vallahi kazandık galiba. Ha, vallahi yüz on altı canlı kazanır mıyız bilmiyorum ama. Dur bakalım, okları çıkaracağım mı? Aa, sattı lan. Daha şanslı olamazdık biliyor musunuz? otuz sekize yüz altmış iki ne ha? <laughs> Vallahi bütün şansımı burada kullandım. Dur bakalım. <laughs> Yeni bir deste oluşturalım hemen. Bunları siliyorum. Yani bu kartlar tekrar kullanabiliriz artık demektir. Yani tüm kartlara göre yeni bir deste oluşturalım zaten. Mantıklı olan o. Ama hile gibi diyorsanız bir dahakine silmeyiz de yani. Neyse. Evrimli cadı iyidir yani. Yine yıldırım fena olmayabilir ya. Yıldırımı seviyorum. Çok agresif kaçıyor ama. Neyse alalım. Ortalama iksir bedelini uçurduk zaten. Bombacı olabilir. Tamam. Üstüne oklar tomruk arasında gidip geliyorum. Tomruk alalım. Oo, kraliyette bir destesi oluşur abi. Güzel. Hayalet. Kahraman mini Pekka ile zaten çok iyi. Kraliyet devi. Bir şeyimiz eksik ya. Balıkçımız eksik. <laughs> İyi deste çıktı. Bence evrimler böyle olursa çok daha iyi. Yani evrimli kraliyet devi bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. O yüzden hiç riske atmayalım. Yapıştırdım. Şimdi diğer maça da geçelim. Önceki maç kadar şanslı olursam zaten garanti bizde maç. Hayalet. Gerçi destemiz de aşırı ağır olduğu için bu arada yönetmesi zordu. Yine fena oynamadık da. Neyse şöyle bir tomruk koyalım. Kafese erken yıkılsın, üstümüze gelsin. Adam kafese attığında da insan bir geriliyor. Çünkü adama yarıyor böyle. Zaten içinden bir sağlam tek kaş goblin çıkıyor. Deli gibi de vuruyor. O yüzden tam kartları biriktirebiliyor.
Şimdi hangi deste olabilir? Muhafızlar kokusu geldi gibi. Ya da elektro devdir. Gerçi elektro devse bile mini pekkam var. Elektro devi rahat kesebilirim. Balıkçım yok. Bir yere çekemem. Ama elektro dev de eski gücünde olmadığı için sıkıntı yok. Birbirlerinizi yiyin lan. Heh, tamam güzel. Hayalet. Şimdi bu adam bunu atarken bence şeye güvendi. Evrimli kafesim var zaten hani. Nasıl gelirse gelsin onu döndürüp ben savunmayı yaparım. Ama ben de harbiden adamın taktiği güzel diyorum, savunmada kalacağım yani. Bir anda atağa kalkarsam çünkü adam kârda çıkacak. Çünkü kraliyet devini tek atarsam koruyamayacağım. Bir de mini pekka atmam gerekecek. O zaman da elektro deve karşı cevabım kalmayacak. Şimdi böyle çok daha iyi oldu. Bombacı. E, hayaletle bence köprüde keselim şunu. Özelliği gitsin. Bir de tomruk koysak. Uf, çok iyi. Ruh. Hayaleti koruyabildiğim kadar koruyorum. Harbiden fena koruduk ha. Bu kadar beklemiyordum. Yani altın şövalyeyle de iyi temizledi. Şimdi evrimli cadı atalım. Ben harbiden mini Pekka'yı çıkaramayacağım gibi ya. Yine düşünüyorum. Elektro deve karşı başka çaremiz yok. Harbiden cadıya yem ettim ya. Zorunda kaldığım için bu arada. Neyse. Şimdi ne yapacaksın? Elim kolum bağlı ya. Cadı kuleyi görüyor. Enayiye bak. <laughs> Yıldırım atamam. Vurdukça vursun. Vallahi iyi indirdik. Şimdi atak yaparken ne yapabiliriz? Hayalet. Kraliyet devini atsak mı ya? Dur bakayım. Atalım ya, iki x'teyiz. Elektro dev artı kraliçe, bir de kafese vursak. Hadi bakalım. Savunurken şöyle savunalım. Bombacı. Henüz mini Pekka'yı atmayacağım. Yıldırım yer miyiz? Kaza kurşuna gitmesin kule. <laughs> Tamam, çok geç attı. Adam da enayilik yaptı. Evrimli kafesi çıktı. Şimdi çok daha rahatım atak yaparken. İlk önce cadı. Arkadan elektro dev at, gözünü seveyim. Bir anda gireceğim. Yok, rakip o kadar da kötü değil gibi. Heh, tamam lan. O bombacı ona güvence sağladığını düşünüyor da. Şöyle bir yıldırım önceden. Oo, bu arada çok küçümsedik rakibi ha. Aman diyeyim. Kraliyette vurabildiğin kadar vur aslanım benim. <laughs> Mini Pekka'yı köprüde atmam lazım. Satmış olabilirim şu an maçı. Hayaleti de yollayacağım. Aman diyeyim. Oğlum kuleye gelme, ananın gözü ya. Yıldırım. Uf, güzel toparladık. Ulan kraliyette bir tane daha vuramadın ha. Bir de ben çok adamı küçümsedim. O yüzden Yıldırım böyle önüne atar diye düşündüm. Güzel hamle yaptı. E kraliyet devi. Evrimli kafese güveniyor ama şimdi mini Pekka'yı çıkaracağım. Çünkü son atak olabilir bu. Bombacı.
Mini Pekka vurduğun an açılır o. Hadi kraliyet devim. Vallahi kazandık. Güzel. Yok ya, adamı biraz daha şey oynuyor. Öylesine oynuyor. <laughs> Ben bu challenge'a başlamadan önce aklımda çok güzel destler kurmak vardı ama çıka çıka Mega Şövalye dev destesi falan çıkıyor. Biraz da verdiği seçenekler sıkıntı bak. Yine e, daha destenin ilk bölümünde bana büyü soruyor. Tamam, tomruk alalım. Onun dışında bomba kulesi olabilir. Hyper Bait de çok. Belki karşımıza gelir. Onun dışında koç binicisi. Arada kaldım. Ne alsak? Prens. Biraz daha güçlü karttan ilerleyelim. Deprem. Korumalar iyidir. Onun dışında bu desteği biraz daha savunma yönünden güçlendirecek kart buz büyücü. Hile gibi kart. Onun dışında son kart. üç slasher olabilir. Farklı bir şey yapalım bence. Hem de havaya karşı daha da güçlenmiş olur. Onun dışında deste harbiden kötü duruyor be. Düşünsene şu dörtlünün elimizde olduğunu. Tomruk, bomba kulesi, deprem, koç binicisi. Yani desteği zor döndüreceğiz gibi duruyor. Desteği kopyalayıp yapıştırdıktan sonra neyi fark ettim? Desteğde ne evrim var ne şampiyon var. Yani yandık şu an. Ne evrimle oynuyoruz ne bir şeyle. Rakiplerin hepsine tabii tam şampiyon olacak, tam evrimler olacak falan. Şu an bayağı bir geride başlıyoruz. bir sıfır gerideyiz diyebilirim ama kartlarımız çok güçlü en azından. Mesela korumalar, prens. Bunların evrimi olmasa bile aşırı güçlüler. Şimdi arkadan soldan koç binicisi. Çünkü devin arkasını zaten süsleyecek. on iksirde bekleyemem. Köprüye kartım ne kadar yaklaşırsa o o kadar rahat kesebiliyor. Kara Prens tam hızlı bir şekilde vurmadan önce Tomruk yetişti inşallah. Bakalım. Tamam, güzel. Oo, bu arada bomba kulesiyle şöyle savunalım. Korumalarla da mini Pekka'yı çeksek. Alan vuruyor zaten bomba kulesi güzel bir şekilde. Şöyle de buz büyücüsü. Bütün iksirleri harcadık ama bunlar yeterli olur gibime geliyor. O bomba kulesi hemen patlamasa. Tüh. Hayır. Abi vuracak o mini Pekka. Sert vuruyor. Abi ikiyi nasıl çıkartıyorsun? Bu nasıl meta ya? Bence savunmayı güzel kurmuştuk he. Dur bakayım adam ne oynuyor. Evrimli iskelet ordusu vardı değil mi? Mezarlık mı kılıcım mı? Tam çözemedim biliyor musunuz? Önden bir koç binicisiyle zorlayacağım. Hadi bakalım. Çok uyuz oldum ya. Mini Pekka lan o canla nasıl vuruyorsun o kadar? Çok saçma bir metada oynuyoruz. Neyse Prens'le savunacağım. Ardından tomruk atacağım. Cadı diğerlerinde doğursun hem. Hem de kalkanı gidecek Kara Prens'in. Ama o Prens cadıya vurana kadar tekrar doğurabilir bu. Hadi. Ya abi işte. Biliyorum başıma geleceğini. Son anda doğurdu ya. Prens o canlı vurursun sen. Yok ya D S'imiz bence harbiden evrimsiz falan da olsa güçlü. Bomba kulesi zaten deve karşı atacağım. İskeletleri de temizleyelim. Adam mezarlık oynuyormuş ya. Çünkü cadı da olduğu için kılıcım olacağını düşünmüyorum. Bence üç slasher'ı on iksirde bırakalım. Mezarlık yiyeceğiz.
Allah Allah. Aha attı lan. Tamam. <laughs> Şaşırdım çünkü atmayınca. Tam atılacak pozisyondu çünkü. üç slasher ölmez yani. iki slasher orada da. Çok güçlüler. Güzel güzel. Destemiz akıyor abi. Bir de buna evrim şampiyon falan geldiğini düşün. Koç binicisi. Tomruk, mini Pekka tahmin. Hem ilk vuruşunu engelleriz onun. Koç binicisi bu sayede vurur. Süper. Bomba kulesi şimdiden. Defansif oynayacağım çünkü bir atağıma falan bakar. Abi kaybettim. Çok sıkıntı. Ne yapacağım şeye, mezarlığa? Tamam, Tomruk'u döndürdük ama tam zamanında güzel bir tomruk. Prens. Abi bir tane iskelet yaşıyor bak. Hayır. Çok yaşadı ya. Kaybettik gerçekten. Çünkü mini Pekka'sına ne yapacağım? Şöyle bir şey yapsam. Mini Pekka olduğu için koç binicisi atsam biliyorum ne olacağını. Aa. Adamın taktiği de buymuş. Her türlü kaybettim. Yapacak bir şey yok. Aslında nasıl oynayabilirdik ki? Neyse, sağlık olsun. Daha iyi oynayabilirdim de. Çok vurdu ya. Tomruğu daha güzel atabilirdik belki. Tam böyle iskeletler şeyde kaldı. Uçta kaldı. Neyse, sağlık olsun. Bence eğlenceli videoydu. Daha böyle uzun videolar, daha keyifli videolar çekerim zaten. Tamamen iyileşeyim de. Neyse de bu şekilde. Bence oluşturduğumuz böyle aralarından en marjinali bu oldu yani. Hoşuma gitti, ben oynarken keyif aldım. En son maç yenilmiş de olsak. Ee, umarım bu challenge videosu da hoşunuza gitmiştir. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.